Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Mıknatısların etkisiyle bir roket tasarlamaya ne dersiniz? Haydi o zaman deneyimize başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: ahşap roket düzeneği, ahşap çubuk, 4 adet mıknatıs. Kitin içerisinden çıkan malzemeleri inceleyelim. Ahşap roket düzeneği parçalara uygun şekilde monte edelim. Ahşap çubuğu zemindeki deliğe dik bir şekilde yerleştirelim. Mıknatısları elimize alıp inceleyelim. Düz bir zemine koyup birbirlerini nasıl etkilediklerini gözlemleyelim. Birbirlerini itiyorlar, görüyorsunuz. Ters çevirdim ve birbirlerini çektiklerini gördüm. Halkayı çubuktan geçirip mıknatısın iki tanesini de üzerine yerleştirelim. Geriye kalan iki mıknatısı da çubuktan geçirelim. Birbirlerini çektiler ise diğer iki mıknatısı ters çevirelim. Birbirlerine zıt kutupta olmalarına dikkat edelim. Ardından roketin deliklerini ahşap çubuktan geçirerek sistemimizi oluşturalım. İki mıknatısın birbiriyle etkileşimini görüyorsunuz, öyle değil mi? Siz de dilerseniz roketinizi renklendirip ve mıknatıs ekleyerek daha yükseğe uçurabilirsiniz.